Pazartesi günü majör bir enerji daha var. Venüs'ün Satürn'e kavuşumu var ki Salı günü Venüs'ün Uranüs'le yine destekleyici 60'lık açısı olacak. Bu bir kere finansal piyasaları çok böyle etkileyecek bir göksel konum diyebilirim. Hem pazartesi hem salı günü aslında bu anlamda çok dikkat çekiyor. Bir kere parasal konularla alakalı gelişmeler, yatırımlarla ilgili alacağınız kararlarda biraz dikkatli olmanızda fayda var. Hem de Merkür duran pozisyonda Mars'ın da etkisi var. Bu kadar gösterge varken önemli yansımalarını olacağını düşünüyorum. Böyle dünya piyasalarına, finansal piyasalarına. Satürn olduğu için yine burada bir şeylerin daha kısıtlı olması söz konusu olabilir. Satürn bazen fiyatı düşürebiliyor, işte değeri düşürebiliyor.